Mavi lapis lazuliler nerede acaba?
Sağ taraftaki elmasların olduğu yer.
Şurada. Şurada bir sürü
Hı, tamam.
Benim yanımda hemen.
lacivert taşımız var yani.
Aa, iyi yaşasın şimdi koşarak.
Lapis Lazuli mükemmel bir isim ya.
<chuckles>
Ah, ben gidip tavuklarıma bakayım.
Hı?
Tamam.
Niye böyle oldu anlamadım. Arda bak neler yaptık bak. Ezgi ablanın kümesi var artık.
Hazır mısınız?
Bu da gezen tavuk bak. Gezen tavuk. Bunun yumurtası daha değerli.
Oha 3 tane tavuk çıktı.
<laughs>
Bora camı kırdım yanlışlıkla.
Evet evet. Sayılı bir şeydi. Camı mı kırdın?
Evet ben gerçekten biraz safım ya.
Yani camın... Dur. Al koydum yerine.
Heh, koydum var mıymış? Yaşasın.
Var.
Ay, şurada bir tane daha yumurta var. Al.
Kümesimiz var, bir de gezen tavuğumuz var böyle. Bu gezen tavuğun yumurtası daha değerli.
Aa, bu arada arının
<chuckles>
<laughs> Şuna bak.
şey kovanını
<laughs>
Heh.
alabilmek için bu silk touch olan hani büyülü özelliği olan şey lazımmış.
Ha.
Evet.
Bak bir oradan bir buradan gidiyor.
Oha.
Eğer arı kovanı bulursak hemen atlamayalım o yüzden parçalamak için.
<laughs>
Okey.
Of, çok komik ya.
Ben zaten patlamazdım.
Çok komik. Ben bu tavuğa bakmayacağım.
Aha, ne veriyor?
Ben şunun etrafını tamamlayacağım.
Ama yok olana kadar her yanından geçtiğinde alıyorsun.
Aa bunları buraya kim koydu ya?
Evet, bu ne koltuk yapmış birisi buraya.
Ben yaptım.
Allah'ım ya.
Allah Allah, oturun diye.
Bir şey söyleyeceğim.
Güzel değil mi?
Halı vardı.
<unintelligible> Ay
Yukarıda bir yerde halı vardı köyden aşırdığımız. O halıları da alıp
Yani şöyle
çok güzel olmuş.
koyalım yerine.
Ben sevdim ya.
oturuyorsun işte bak.
Oha oturulabiliyor mu?
Bak ne güzel. Aha, bak oturuyorum şu an.
Nasıl oturuyor?
<laughs>
Oturuyorum diyor, uyduruyor mu?
Kalkayım mı?
Şunu yapıyor herhalde işte değil mi? Bunu yapıyor.
E işte oturuyorum.
Ben direkt kendime.
Bora gel.
Geliyorum geliyorum, dur. Bekle.
Aa Diloş sende değil herhalde. Bende kaldı yine.
Evet, bende değil. Sana evet, at bakalım bana bir tanesini kafadan at hangisi olursa.
Tamam atıyor. Ha, şu sağdakini sana atıyor. Hangisi geldi bilmiyorum.
Odamı renklendireceğim bir bekleyin.
Aa.
Ha?
Diloş bende.
Yine mi sana geldi o?
Evet attım.
Oo.
Kaçıyorum.
Hı, tamam aldım.
Bora gel.
Geliyorum. Ha, güzel bir şeyler çıksın da.
Benim.
Nereye düştü?
Bora nerede?
Geliyorum geliyorum.
Heh, Allah.
Ver.
Atıyorum gel. Burada. Attım. Hadi bakalım.
Bana yapmışsınız.
Kahve içebilirim baba.
Yaptık işte.
Patlama koruması mı?
Yaptık.
Patlama koruması.
Hı.
Bana
Evet bir tanesi öyle oldu.
Yani en yüksek neyse onu veriyor. Onu şey yapıyoruz.
Seçiyoruz evet.
Şimdi dur sana ben pantolon yapıp atayım. Onları yap sen de.
tamam.
Nasıl istiyorsun onları yap.
Evet hadi onları da Bora yapsın.
Ah, neredesin?
Ha geliyorum geliyorum.
Ha level'ın azalıyor. Anladım.
Evet.
Ha doğru. Bunu değiştirmek için ayrı bir şey gerekiyordu.
Lapis lazuli koyacak.
Patlama koruma 1. Tamam. Koruma patlama koruması 1 tabii ki de koruma 1. Koruma 1 don yaptım.
Koruma bir.
Kırılmazlık 1, kırılmazlık 1, koruma 1.
Üçüncüyü seçiyorduk biz yaparken.
Ama hep üçüncüyü seçmen gerekmiyor ki. Seçenek sunuyor sana.
Tamam. Evet ama seçeneklerden daha iyi olan o zaten.
İşte çoklu olanı seçtim.
Diğerleri şey ki yine bir şey değişmiyor. Aynı şey yazıyor.
Atılan cisim koruması. Bu iyi mi ya?
Ya şu an bir sebepten hani daha yeni başladığımız için mi artık bilmiyorum. Zaten pek yüksek iyi bir şey çıkmıyor ya da şans mıdır nedir?
Şunu veriyorum. Koruma, dur hapşuracağım.
<chuckles>
<coughs>
Çok yaşa.
Çok yaşa da üstünü niye çıkardın diyecek değil mi? Tamam.
Şimdi şunu attım.
Adam.
Tamam bana da bir tane at. Bekliyorum.
Şunu attım. Şu çok güzel ya. Bunları şey yapabiliyoruz değil mi? Tamir edebiliyoruz. Bunları nasıl tamir edebiliyoruz?
Neydi?
Yay var elimizde.
Ya onları da galiba şu neydi? Dün yaptığımız zar zor şeydi galiba tamir edilebiliyor. Ama nasıl ediliyor bilmiyorum. Onu bir ayrıntılarına bakmak lazım. Evet orada tamir edilebiliyor.
Şöyle mi? Büyü maliyeti 2. Mükemmel. Yani neden olmasın? Mükemmel oldu. Yuh. Bu çok iyi. Var ya, Legolas'ta yok bu özellikler. Ne yapacağız? Öteki tarafa gitmeyeceğiz mi? Ben bir alıştırma yapayım diğer tarafa.
Gideceğiz. Sen bir git de orada şey yap. Bir yer hazırla.
Git de öl gel. <laughs> Dur o zaman.
<laughs> Evet.
Ha, aşağıda var mıydı benim malzemem? Vardı herhalde. Hemen.
Şey yap yani bir ortalı yani şöyle bir şekilde rahatça geçebilecek bir yer yap.
Burası Ezgi için güvenli mi diye bak. Ezgi herhangi bir yere düşebilir mi?
Evet bu <laughs>
Ha.
evet Ezgi düşebilir.
Ne? O yanarak öldü mü?
Hı.
Boncuk yanarak ölmüş.
Kim
<gasps>
Boncuk kimdi?
öldürdü?
Öyle yazıyor.
Boncuğumu kim öldürdü?
Niye?
Aa,
Boncuk nerede ki?
Boncuk yukarıda durmuyor muydu Bora?
Evet.
E, öyle yazdı.
Sen yanında mı götürdün onu?
Hayır, öldürmedim.
Hii.
Ben öteki tarafa geçtim.
Sen yanarak yanında. E tamam işte senle gelmiş.
Ha, tamam işte öteki tarafa gelip aynen senle gelmiş.
Ha, ben de mi gelmiş? Vay salak.
Evet.
Evet. Of ya.
Aa, bu niye sönmüyor ya?
Haberi de yok abi. Biz söylemezsek haberi yok.
Aynen.
Boncuk gitti ya. Tüh. Tüh. Gelin lan, boncuğun intikamını alacağım şimdi.
Orası çıkamıyor.
Oğlum nereye kaçıyorsun, gel. Ha, ölmedi bir daha.
Lan nasıl vuramıyorum?
Mi yapsam acaba ki?
Nasıl vuramıyorum? Yalnız burada hızlı yürünmüyor ha. Hızlı yürümek için ayakkabı lazım.
Oha.
Evet.
Yani bunları not edin işte. İşte bunları not edin arkadaşım.
Yalnız bu şey lazım. Tamam, afiyet olsun. Görüşürüz. Sen bana bir şey mi atıyorsun ya? İki tane bir yerden. Aha, buradan da vuruyor bir de.
Yazısı.
Siz yani o <gasps> yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Şey.
Bir şey söyleyeceğim. Orada büyük ihtimalle yanma sorunu var ya.
Yalnız oha, kapı kapanmış.
Evet, yanma sorunu olabilir.
Gate kapanmış. Oha.
Yo.
Saldır, ateş
Nasıl
Şaka mı?
et.
kapanmış?
Heh, tekrar tekrar yaktım.
Oha.
Tekrar açtım.
Aa.
Nasıl kapanmış ki?
Bilmiyorum.
Aa, seni gördüm burada geldim oraya.
O
<chuckles>
Zıpladım yine.
Nether kapısı nasıl kapanabiliyor ya? Ben bir şey yapmadım.
Allah Allah. Neyse ben yanımda çakmak taşıyorum artık. Hep geri yakarım.
Çakmak mı? Gerçekten mi?
Ha, evet.
Cebinde uzun LM. <laughs> Bilirsin, eski şoförcü.
Ay. <chuckles> Allah'ım ya. Ay dur şimdi. Evet hani bakalım. Ay gitsem korkuyorum gitmeye ya.
<laughs> Nasıl karşı atladım ama.
Başlıyor muyuz? Aa.
<laughs>
Yatması ayol uyandık bile.
Yatmışız yani zaten. Fark etmemişim ne?
Benim ürünlere bakıyor ha.
Bunu suçladınız.
Şerit bak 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 bak. O kadar şey açmışım ben.
Nasıl yapmış bu diye bakıyor büyük ihtimalle. Hmm, diyor.
Sonra bir yumruklasana bir.
Oo.
İçeri içeri at onu içeri. O çalışmak istiyor.
Ya hayır öldürürüm. Ah! Ya çok acımasız. <chuckles> Oraya çalınca vurulur mu?
İttirdi değil mi Bora?
Evet. İttirmek ne kelime, vurdu direkt.
Yapıyor öyle şeyler.
Yazık.
Tavuğa da aynısını yapmıştı.
Şimdi sularımız. Hayırlısı olsun işin abi. Allah inşallah hayırlısıyla seni <laughs> burada uzun süre çalıştırırız.
Ne kime diyor ya dedim.
Balta yapmak istiyorum.
Gel.
Şimdi
Al.
Hı.
ya bir şey söyleyeceğim. Biraz level diyorum.
Sen bunları ekeceksin şimdi buraya.
XP öyle gidelim. Ben balık tutmaya gideceğim. Gelmek isteyen varsa gelsin. Azıcık şeyim olsun diye. Bir şeyleri büyüleyelim.
Kaç var şu an sende?
8.
Nasıl ekmezsin ya?
Bende de 10 kaldı.
Eksen oğlum.
Ha, taşları bırakmışım lan ben.
Bu niye çalışmıyor ya?
Neyse. Ne yapıyoruz şu an gençler?
Azıcık ben dediğim gibi şey kasıyorum büyü puanı.
Balık mı tutuyoruz? Neredesin Diloş? Nerede yapıyorsun bu işi?
Şey aşağıdaki balık tutuyorum. Hem de yiyecek olur bize diye.
Köylü bozuk hakikaten. Buradan kaçabilir mi? Hayır.
Aa, Bora senin ekinlerin içinde geziyor ya.
Eksin diye getirdik adamı, yatıyor.
Olacak şey değil.
Bir de ay sonu maaş ister bu benden. Bakmasana oğlum, çalış.
İster.
Bu arkadaşımızı dışarı alalım.
Dışarı alalım.
Hadi.
Hı.
Bakma bana öyle, dışarı. Al, ekmek atıyorum. Şunu görüyorsun değil mi? Çıksana oğlum. Namert adammış, vurmayacağım. Heh, orta. Aa, gitmiş, tamam. <laughs> Ortadan yok oldu.
Balık tutmaya daha yeni gidiyorum. Ya Diloş'u da bulamıyorum.
İşte azıcık büyü puanım olsun diye.
Diloş nerede balık tutmaya gidiyor?
Aşağıda ta aşağıdaydım.
Voleybol topu yapılıyor mu?
Neydi?
Şey, voleybol topu yapılıyor dedi de. Ha? Bak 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 bak, hareketlere bak, hareketlere bak. Oğlum siz.
Diloş böyle derin olmayan bir yerde de balık tutabiliyor musun?
Yani benim tuttuğum yer şu an pek derin değil.
Aha. Aha. Şuraya bak ya. Kaos kaos, burası kaos. Temizledim, daha yeni temizledim burayı.
Zaten burada balık tutmayı beni çekmiyor.
Yalnız benim şey bulmam lazım. Domuzcukları bulmam lazım.
Evet işte o domuzcukların olduğu yere gelemedik. Biz niye öyle oldu? Acaba bozup tekrar mı yapsak şeyi? Evin hizasındayım aslında.
Lan.
Allah Allah. Buradaki çünkü iki tane su birikintisi var.
Allah. Her tarafımı sardılar.
İkisi de çok geç.
Her tarafımı sardılar.
Ha gördüm seni tamam.
Her tarafımı sardılar.
Ya bir de neden gelmiyorsun diyorsun. Bu yüzden <laughs> gelmiyorum.
Yo, ben şu an tek başımayım.
Aha, Ezgi buradasın işte.
Ah, birbirinizi yiyin, birbirinizi.
Evet şimdi geldim işte.
Hı. Orayı çok çirkin ya bizimki. Geliyorum ama yani
Nereye kuracağız başka? Kapataç yapamayız ki. Yine aynı yere gidiyor.
Ha Diloş gidiyor musun? Ben de geliyorum o zaman.
hayır. Allah. Ay nasıl sesler geliyor.
Hmm.
Aa, bu ne be?
Oha. Oha ne oluyor lan?
Geri kaçıyorum.
Nereye
Ha kestim
Ay,
kaçacağız?
kestim. Kestim kestim. Sıkıntı yok kızlar, kestim.
Niye böyle bir şey oluyor? Şaka mı?
yine bizim şeyimiz gitmiş.
<gasps> Aa,
Siz var ya burada 2 dakika zor dayanırsınız ha.
oha. Bu şaka mı burası?
2 dakika, 2 dakika, 2 dakika zor dayanırsınız.
Ay yine burada.
Diloş bir alevin içinde şu an kaçıl oradan. Bu
Allah'ım geri açtım burayı.
burası nasıl bir yer?
Cehennem. <laughs> Adı üstünde.
<laughs> Şaka mı bu?
Nasıl bu ya?
Aa bu ne? Bu yukarıdaki ne?
Gel.
Ben geri gidiyorum çünkü öleceğim yok.
Ana vurdum.
Oh.
Aa Bora sen burada ne yapıyorsun tek başına şaka mı?
Ben de öleceğim.
Korku filmi gibi bir yer burası.
Ah, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Üç tane canım kaldı. Bu ne ya? Aa, daha kapıdan girerken karşımda
<laughs>
Hiç hoş değil.
tükürüyor adam bana. O neydi ya?
Aa, aa düştüm.
Ya oho, siz bir de burada diyorsunuz ki hadi cehennemin şeyini yapalım, kapısını yapalım, gidelim artık.
Boşluğa düştüm. Bora burası ne kadar kötü kalmış ya.
Hayır. Bir kere gidelim artık diyen hiç olmadı. Yolun istek üzerine gitmeye çalışıyorduk.
Bora ben şu an burada kaldım. Nasıl çıkacağım <laughs> yukarı?
Şu kapının ağzına git. Kapının ağzına git, bekle. Geçiyorsun.
Ben oraya gidene kadar ölürüm abi. Neyse ölürsek ölürüz artık.
Ben geçtim.
Yapacak bir şey yok.
Ben geçtim.
Ya ben burada tek başına mı kaldım şu an?
Vallahi <laughs> geçtim.
Şu an ben burada tek başına mı kaldım? Gerçekten mi?
Hayatımda gördüğüm en saçma şeydi. Bu ne ya? Hayır ben
Buraya gel diyen Bora'yı ben var ya.
kötü bir
Şu an asla yukarı çıkamıyorum. Öleceğim. Aa!
Ezgi ölmezsin gelirsin ya.
Diloş aşağıya düştüm. Aşağıdan çıkmaya çalışıyorum.
Siz gidin en iyisi şey yapın.
Aşağıya nasıl düştün sen?
Dur yardıma geliyorum. Bunu Ezgi için yapacağım.
Gelmiş diyor ki gelme gelme geliyorum. Geldim Bora.
<laughs> Aha yanıyorum.
Hii, şaka gibi ya.
Yanıyorum. Aha.
Aşağıya düştüm bir de onların hepsinin içinden geçmek zorunda kaldım. Bora gel. Geldim ben.
Geldin mi?
Evet.
Bir canım kaldı.
Korku filmi gibi bir şey. Aa,
Öldüm.
Oh! Öldün al işte.
gözümüzün önünde.